Hepinize sevgiler arkadaşlar. 2 Ocak Cumartesi günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var hemen bahsedelim. Ay bir kere tüm gün Aslan Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Dolayısıyla hani biraz daha o duygusal egomuzun ön planda olduğu, biraz daha o yetenek ve becerilerimizi gösterelim, etrafımızdakiler bizleri fark etsin, başarılarımız takdir görsün, alkışlanalım modunda olabileceğimiz bir süreçteyiz. Tabii ki aslan yattığı yerden belli olur. Belki biraz kendi kişisel bakımlarımıza özen göstermek, belki biraz tembellik etmek için ideal bir zaman olabilir. Ve hani gökyüzündeki etkileşimlere baktığım zamansa ayın öğlen saatlerinde Venüs'le ve akşam gece yarısına doğruysa Mars'la pozitif yönlü etkileşimleri var. Bu çok güzel bir etki. Hani aşk ve ikili ilişkiler, romantizm konularında veya hani o tutkuyla, hırsla yaklaştığımız meseleler neyse onların üstesinden gelebileceğimiz, kendi liderlik özelliklerimizi etkili bir şekilde ortaya çıkartabileceğimiz bir günde olduğumuzu gösteriyor. Ama nispeten sessiz, sakin, pozitif etkileşimlerin ağır bastığı bir günde olmamız bence çok çok güzel olacak. En son saat hani gece yarısından sonra bir sularında, hani bu artık cumartesiyi pazara bağlayan gece yarısı olacak. Bir sularında ayın Mars'la pozitif etkileşimi sonrası ay boşluğa giriyor durumda ve pazar günü boşlukta giriyor olacak. Ama tabii ki oradaki etkileşimleri pazar gününü anlatırken detaylandıralım hep beraber. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.